Rüşvet şiiri. Rüşvetsiz görülmez dünyada işler, hiç durma kardeşim, ver de aman ver. Rüşvetsiz yaraya fitil mi işler, sakın geciktirme, ver de hemen ver. Harama alışmış helal şey yemez, vermezsen içine işine çıkarır kamaz. Her ne verir isen alamaz demez. İstersen sazı ver, ister keman ver. Rüşveti alanın kızarmaz yüzü, İstersen bini ver, istem, ister beş yüzü. Bu dünyayı versen doyar mı gözü? Doldur torbasına, ver de saman ver. Ezeli ezelden kurulmuş köprü, rüşvetle geçilir kayanın sarpı. İster şalgam, do şalgam doğra, istersen turpu, acı tatlı demez, ver de çemen ver. Ceylan'ın sözünde bir hikmet vardır. Hisse alanlara hayadır ardır. Şu rüşveti veren alanda birdir. Yarın ahirette ver de iman ver. Kaybeder diye bir şiirimiz. Bizlerden çok hizmet bekliyor vatan. Tembel tembel gezen günü kaybeder. Sana izahatı vermişti atan, kötülük şerefi şanı kaybeder. Vermişse tarla ona dik fidan, bu işten mahrumdur gurbete giden. Harama el atıp hırsızlık eden, gömlek çalar iken donu kaybeder. Doğru sözlerine katarsan yalan, banka soygununa yaparsan talan, kendi Türk olup da anarşist olan, yiter pusulası yönü kaybeder. Benim bu sözlerim değer hatıran, soysuzluğa düşüp akıl yitiren, dışarıdan kaçak, kaçak eşya getiren, bu genç hayatında canı kaybeder. Aşık Ceylani'dir nasihat veren, yoksulluktur el ayağı öptüren, elin parasıyla otel yaptıran, bulamaz kahveyi, hanı kaybeder.
Boşuna diye bir şiirimiz. Geniş yerde Mevlasını bilmeyen, dara düşse dilek diler boşuna. Haramzadelikten geri gelmeyen, vakit namazını kılar boşuna. Yalancı dünyadır, insanı harcar, ahirin ölümdür, olsan da ejder. Malı veresiye zat satan bir tüccar, başının tüyünü yolar boşuna. Aşkın ateşine ciğer dağlamak, yalancı dünyaya meyil bağlamak, evveli ağlamak, sonu ağlamak, gözünün yaşını siler boşuna. Elin gitmez hasenete hayrata, öğüt kar eylemez sütsüz avrata. Başı dönmüş gem kaçıran bir ata, başına vurduğun yular boşuna. Herkes nasibinden birer pay almış, kimisi nasibin almadan dönmüş. Kiminin dükkanı kumaşla dolmuş, kiminin yaptığı kiler boşuna. Kimisi güvenmiş sanat ilmine, kimi bırakılmış kendi gönlüne. Gece gündüz dünen, dönen dünya filmine, kimisi de bakar güler boşuna. Mevla çok nimetler vermiş insana, hazır olmak lazım bu imtihana. Gelen yolcu misafirdir bu hana, gelen durmaz gider dolar boşuna. Bunları görüyor insanın gözü, sermaye edinir yalan bir sözü. Sürüde anasın kurt yiyen kuzu, akşam sabah durmaz molar meler boşuna. İhtiyarım kimse çekmez nazımı, dinleyen yok, anlayan, anlayan yok sözümü. Kiraz ağacından yaptım sazımı, bu Aşık Ceylani çalar boşuna.
Efendim diye bir şiirimiz. Yaratan yaratmış cümle alemi, alemin Mevlası birdir efendim. Aşkın eserinden verdi çilemi, bunda da bir hikmet vardır efendim. Dünya yaratılmış nice bir asır, kimi halı dokur, kimisi hasır. Bir insan oğlundan bulunmaz kusur, aybını görmeyen kördür efendim. Genç yaşımda neler geldi başıma, düşürdü bu felek, bu felek gam telaşına. Tahammülüm yoktur aşk ateşine, içerimi yakan kordur efendim. Vefasız güzele gönül bağlamak, aşkın ateşine ciğer dağlamak. Sermaye kaderim, işim ağlamak, aşığa cefalar kârdır efendim. Ömrümüzden geçti seneler yıllar, şu bizim bahçede açmadı güller. Feryada başladı garip bülbüller, feryadına sebep hardır efendim. Kaşların arası gönlüme mihrap, ne kadar sorarsam alamam cevap. Güzeli sevmesi sevaptır sevap, bunu bilmeyenler toydur efendim. Güzeli sevmesi gitmez mi hoşa? Biçare aşıklar yanmıyor boşa. Gel aşık Ceylani, düşme telaşa. Mevla cümlemize yardır efendim. Oğula nasihat. Oğul dinle sana olsun nasihat. Yakana gül, takanlara gönül ver. İnsanda olmalı şeref, haysiyet. Reha verip kokanlara gönül ver. Aşığın çektiği cevrile çile, kahpe felek koymaz yüzümüz güle. Bizim eve doğru bakmıyor bile, yol gözetip bakanlara gönül ver.
Coşkun sular gibi coşup çağlama, beyhude yerlere ciğer dağlama, seni sevmeyene gönül bağlama, sana gönül yakanlara gönül ver. Adın söylendikçe ismin anmayan, senin ataşına bir gün yanmayan, verdiği ikrardan geri dönmeyen, yüzüğünü takanlara gönül ver. Bu aşık Ceylani yolundan sapmaz, Allah'ından başka kimseye tapmaz. Yiğit olan kimse el ayak öpmez, suyun ile akanlara gönül ver. Efendim diye bir şiirimiz. Sizlere bir öğüt nasihatım var. Neden böyle yakınırsın efendim? Kulağını sağır, gözün kör eyle. Her beladan sakınırsın efendim. Zamanla tarafsız kılmazsan özün, mini eteklere bakarsa gözün, düşünmeden eğer söylersen sözün, siyasete dokunursun efendim. Beyhude ağlayıp gözyaşın silme, söyleyip yalanı günahı alma. Akar isen bir bulanık su olma, boş dere, boş boş dereye akınırsın efendim. Üstünü başını yırtsan kime ne? Fistanın önünü yırtmış sana ne? Eğer uymaz isen sen bu zamana, uzaklardan bakınırsın efendim. Gül olsan da dallarına konmazlar, jet uçağım olsa benim binmezler. Aşık Ceylani'yi bir gün anmazlar, gün gelir ki okunursun efendim. Bak diye bir şiirimiz. Zerre kadar aklın yok mu görünür aşikara. Kimin gitmiş kimin durur ölen sağlara bak. Yarınki halini düşün yüzünü etme kara. Meleklerden müjde alan az yüz, al yüzlü ağalara bak.
Temiz eyle kalp şişesin, giden geri gelir mi? Nice Lokman, nice hoca buna çare bulur mu? Yalan dünyanın cilvesi bir kararda durur mu? Başı nemli kar kaplamış sümbüllü dağlara bak. Çok Bektaş'a aşık derviş bu sırra eremedi. Bahçeye hizmet etmeyen gülünü deremedi. Rızasına eremeyen selavet veremedi, sela, selavet veremedi. Nasıl çirkin hale düşmüş çiçekli dağlara, bağlara bak. Kalma dünyada harisi, malın zekatını ver. Kıl namazın, tut orucun, şefaat kılar server. Ağardı saç döküldü, diş gözünde kalmadı fer. Her bir şeye güman eden o tıfıl çağlara bak. Gece olur, gündüz olur, felek çarkı döndürür. Aldanmayın cilvesine, şeytan seni kandırır. Der ceylene aşk ateşi bu sinemi yandırır. Ciğerlerim yandı pişti, eriyen yağlara bak. Karşıda görünür şu celil dağlar, mevsiminde rağbet görür karınan. Çiçeğin açıyor bahçeler bağlar, övünüyor dal, dalındaki barınan. Daima çıplaktır fakirin özü, fakiri beğenmez zenginin kızı. Haramla doyuyor zenginin gözü, fakir ol da yaşa namus arınan. Aşıklar gerçeği dile getir, getirir dile. Hiç kimseye yapmaz dubara hile. Nasihat tutmayan çekiyor çile, yola çıkma topal ile körünen. Bu sineme çakan gerçek şimşektir. Sana uyku veren, veren döşektir. Altını yüksele, altını yükselen yine eşektir. İnsan kısmı tanınır mı varının? Köklü ağaç itelesen devrilmez. Deliğe girerken yılan kıvrılmaz. Zorla hiçbir zaman güzel sevilmez. Avcılar balığı avlar torunan.
Dağ başında biter lale sümbülün, kokusu güzeldir menekşe gülün. Seher vakti figan eden bülbülün, zamanını geçiriyor zarınan. Der Aşık Ceylani, coştukça coştum. Yarimin peşinde gezdim dolaştım. En sonunda bu fakire ulaştım. Ey günler geçirmiş sadık yarına. Çıkar diye bir şiirimiz. Ey vatandaş, heves etme zinaya. Zaman gelir gonca gülünden çıkar. Bakmaz mısın elde olan kınaya? Üç beş gün durur da elinden çıkar. Gözün dikme onun bunun malına. Seni bırakmazlar kendi haline. Haram olan şeyi alma eline, arını öldürür balından çıkar. Paran da çok ise sen gitme caza. Kaptırma kendini sen sihirbaza. Yeni şoför gibi çok basma gaza, virajı almayıp yolundan çıkar. Kötüye çevirme tatlı lisanı. Abes yere halk etmedi insanı. İnsan bu dünyada ağaç misali, eşki tatlı meyve dalından çıkar. Kiprikle kapağı var iki gözün, niçin ataşlara atarsın özün? Marifet insanın değildir sazın, derceyle makamlar telinden çıkar.